Yarışseverden tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on bir Mart iki bin yirmi bir Perşembe saat yirmi sıfır altı. on iki Mart'taki yabancıların gündüz programı olan Lingfield Park yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Abone olmayı bilmeyen yarışseverler için görsel üzerinde nasıl ücretsiz şekilde kanalıma abone olabileceklerini aktarmış bulunuyorum. Bunu sözlü olarak da dile getirmek istiyorum. Videonun sağ köşesinde bulunan kırmızı kutu içerisindeki abone ol butonuna tıkladıktan sonra abone olun yazısı gelecek. Bu yazının sağ kısmında bulunan zil tuşuna tıklayıp tüm seçeneğini işaretlediğinizde paylaştığım videolar cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Bu hatırlatmadan sonra işimize dönelim. Lingfield Park yarış günü yedi koşudan oluşmakta. İlk olarak yedili plase oynayacak yarışseverler için yedili plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerimi siz yarışseverlere sunacağım. Yedili plase birinci koşu ile on beş otuzda başlıyor. Handikap dört ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe iki bin dört yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Yedili plasenin başlangıç ayağında ben yarışseverlere iki safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan iki numaralı Storm Search diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan altı numaralı Able Tasman'ı tüm yarışseverlere öneriyorum. Yedili plasenin başlangıç ayağında iki ve altı numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Devamını ise altılı ganyan tahminlerimde siz yarışseverlere sunacağım. Altılı ganyan tahminime geçmeden önce şunu da hatırlatmak istiyorum. Yabancı yarışlarla ilgili tahminlerimi yaklaşık olarak yirmi yirmi dört saat öncesinden yapmış bulunuyorum. Program üzerinde çıkan safkan olursa öncelikle tuttuğunuz safkanları ekleyerek kurgunuzu güçlendirebilirsiniz. Şimdi altılı ganyan tahminlerimi aktaracağım. Altılı ganyan ikinci koşu ile on altı çift sıfırda başlıyor. Handikap dört ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe iki bin dört yüz sentetik, sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın başlangıç ayında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunda favorisi olarak çıkacaktır. üç numaralı Caribeno'yu tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı ganyanın başlangıç ayağında üç numaralı Caribeno tek. Altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimizde ise şartlı üç yaşlı İngilizlerin orta mesafe bin altı yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı ganyanın ikinci ayağında küçük kuponlar için üç safkan önerisinde bulunacağım. Geniş oynayıp sürpriz arayacak yarışseverler için ise ekstra iki safkanı da aktaracağım. Önereceğim ilk safkan üç numaralı Wake Up Harry diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan iki numaralı Rague Force diyorum.
Tuttuğum üçüncü safkan bir numaralı Rafiki diyorum. Bu önermiş olduğum üç, iki ve bir numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Geniş oynayıp sürpriz arayacak yarışseverler için ise ekstra iki safkan daha aktaracağım. Önereceğim dördüncü safkan dokuz numaralı Rainbow ekliyorum. Tuttuğum son safkan ise altı numaralı Light Beam'i tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında üç, iki ve bir numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli. Geniş oynayıp yüksek ganyanlar için dokuz ve altı numaralı safkanlar geniş kuponlarda yer verilmelidir. Altılı ganyanın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap dört büyük İngilizlerin bin dört yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Program üzerindeki zorlu bir yarışlardan biri. Ben geniş tutup fazla safkan tercihledim. Önereceğim ilk safkan beş numaralı Zuifeng diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan dokuz numaralı Going Place diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan iki numaralı Lethal Lunch diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan üç numaralı Sky Commander diyorum. Bu önermiş olduğum beş, dört, iki ve üç numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olabilir. Sürpriz arayacak yarışseverler için ise ekstra üç safkan daha aktaracağım. Önereceğim beşinci safkan yedi numaralı Morep diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan altı numaralı Corazon Espinado diyorum. Tuttuğum son safkan ise sekiz numaralı Baby Steps'ten sürpriz bir performans gelebilir. Küçük oynayacak yarışseverler dediğim gibi ilk önermiş olduğum dört safkanı tercihlemeli. Geniş oynayacak yarışseverler için ise ekstra aktarmış olduğum üç safkanı da kuponlarında bulundurmaları faydalı olacaktır. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında yarışseverlere dört safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan He Can Dance diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan beş numaralı Say It As It Is diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan altı numaralı Highly Dancer diyorum. Tuttuğum son safkan ise bir numaralı River Warfare'yi tüm yarışseverlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında tuttuğum safkanlar sırasıyla iki, beş, altı ve bir şeklinde. Altılı Ganyan'ın tabela ayağına geçtiğimizde ise handikap dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Aynı şekilde program üzerindeki zorlu yarışlardan bir tanesi. Ben bu tabela ayağında sürprizin gerçekleşebileceğinden dolayı sürpriz konumda çıkacak olan altı safkanı siz yarışseverlere sırasıyla aktaracağım. Önereceğim ilk safkan beş numaralı Kalekna diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan bir numaralı Agent of Fortune diyorum. Daha sonra üçüncü olarak önereceğim safkan yedi numaralı Prince Rock diyorum. Daha sonra dördüncü olarak önereceğim safkan on üç numaralı Kaylinga diyorum.
Daha sonra beşinci olarak önereceğim safkan sekiz numaralı Porla Victoria diyorum. Tuttuğum son safkan ise iki numaralı Heroes Sekland Vanda'yı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı Ganyan'ın tabelayında bu önermiş safkanlar yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçtiğimizde ise handikap dört ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe bin iki yüz sentetikte gerçekleşecek olan bir yarış. Ben altılı Ganyan'ın son ayağında yarışseverlere tek önerisinde bulunacağım. Koşunun da favorisi olarak çıkacaktır. bir numaralı Swiss Pride'ı tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında bir numaralı Swiss Pride tek. Lingfield Park yarışları için altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Küçük altılı ganyan kupon bedeli on dört T L kırk kuruştur. Geniş altılı ganyan kupon bedeli ise kırk iki T L'dir. Yarın için tüm yarışseverlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarışseverlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak beş saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Böylelikle gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.